Sonucu açıklayacağım. Yapılan dördüncü tur gizli oylamada 37 meclis üyesinin oy kullandığı, adaylardan Recep Öztürk'ün 18, İbrahim Akın'ın 19 oy kullandığı, Divan Kurulu üyelerinin şerhleriyle birlikte İbrahim Akın'ın seçildiğini, yapılan dördüncü tur gizli oylamanın dördüncü turunda en çok oyu alan meclis üyesi İbrahim Akın, 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 45. maddesinin 1. fıkrasının VB hükümleri doğrultusunda belediye başkan vekili olarak seçilmiştir. Divan Kurulu'nun bu sonuca şerhi vardır. Sayın meclis üyeleri, bugünkü olağanüstü birleşim burada sona ermiştir. Ama pardon, şunu okuyacaktım. Önce şunu okutalım, ondan sonra kapatayım. İtirazı da okutuyorum arkadaşlar. Sonra meclisi kapatacağım ve seçilen başkan vekilini söyleyeceğim.
26.10.2025 tarihinde yapılan belediye başkan vekilliği seçiminde 4. tur oy kullanma sırasında belediye meclis üyesi Saki Teker 4 kez kabine girerek her defasında yeni oy pusulası istemiş ve yeniden oy kullanmıştır.
Sessiz olur muyuz lütfen? Sessiz olalım.
Buna izin verilmemesi gerekirken izin verilmiştir. Ayrıca oy sayımında bir oy işaretli oy olduğu halde meclis başkanı tarafından itirazımız kabul edilmemiş ve oy geçerli sayılmıştır.
Sessiz olalım. Sessiz olalım.
İbrahim Akın lehine bu şekilde bir oy fazla yazılmıştır. İtiraz ettiğimiz pusulada tüm harfler küçük olmasına rağmen B harfi büyük şekilde, R harfi yerine N harfi kullanılmış ve geçersiz hale getirilmiştir. Bir pusula geçerli sayılmaktadır.
Sessiz olalım arkadaşlar. Lütfen.
İtirazımızın Meclis Başkanlık Divanlığı tarafından değerlendirilmesini arz ve talep ederiz. CHP Grup Başkan Vekili Burak Türkkan.
Ekranları başında bizleri izleyen kıymetli Bayrampaşalılar, bugün bir emaneti devraldık. Bana destek veren tüm meclis üyesi arkadaşlarıma, salonumuzda bulunan kıymetli milletvekillerime, ittifakımızın il başkanlarına, ilçe başkanlarımıza bugün bir emaneti AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak almış bulunuyoruz.